Aktif Zeka YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne Zeyno?
Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz artık çok istediniz bizden. Biz de o yüzden 11. sınıflar hakkında video çekelim istedik. Bugün genel olarak 11. sınıflar bundan sonraki süreçte nasıl ilerlemeli, neler yapmalılar bunlardan bahsedeceğiz aslında.
Başlamadan önce ben şunu söylemek istiyorum. Benim lise hayatımın en prime dönemi 11. sınıftır. Hem sosyallik hem arkadaşlık hem ders çalışma anlamında her şeyin tapını ben bu yıl yaşadım.
Ay nasıl yaptın ya? Bu arada benim de prime dönemimdi.
Vallahi kanka.
Çünkü ben bizim kültür günümüz, sanat gecemiz oluyordu. Flamenko yaptım, tango yaptım, voleybol takımındaydım, sosyaldim.
Bizde öyle <laughs> şeyler yoktu. Oha, helal olsun.
Notlarım da iyiydi yani de.
Helal olsun, vallahi helal olsun.
Yani benim derssel bir prime dönemim olmadı.
Şimdi arkadaşlar 11. sınıflar kalan dönemde ne yapmalı? Biz bunu biraz iki başlık altında konuşmak istedik. TYT ve AYT.
Evet. Bir seviye farkına göre de detaylandırırız. Onu da bir söyleyeyim en baştan yani.
Evet, tabii ki. Çünkü arkadaşlar AYT'de hani az çok hepiniz aynı durumdasınız. Çünkü çok fazla AYT konusu işlenmedi.
Evet.
Bunun hakkında ayrı konuşacağız. Ama TYT'de bazılarınız belki hiç başlamadı, kitap bile açmadı. Ve bazılarınız düzenli olarak çalışıyor TYT'yi. Hani bunları iki başlık altında ayırıp hani seviye seviye neler yapmalısınız bunun hakkında konuşacağız. Ama bence ilk TYT ve AYT'ye başlamadan önce kanka biz her videoda bahsettiğimiz gibi bence 11.
Rutin.
sınıflar kalan dönemde de rutinlerine devam etmeleri gerekiyor. Hani rutin ne demek arkadaşlar?
Kesinlikle.
Biraz bunu açalım. Rutin demek günlük düzenli olarak problem, geometri ve paragrafı. Her gün sizin için mesela 10 soru olabilir, 20 soru olabilir, 30 soru olabilir. Belli bir soru düzenini oturtarak her gün düzenli olarak çözmek.
Benim gerçekten en zorlandığım şeylerden biri matematiği, TYT matematiği ben çok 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 uzun sürede çözüyordum arkadaşlar. Her şeyi bir saatte bitirip matematiğe 1 saat 45 dakika veriyordum kanka. Yine de yetişmiyordu. Çünkü hiç hayatımın hiçbir döneminde problem çözmedim ben şeye kadar. Zaten 9 karantinaya gitti benim yani. O dönemde öğrendim.
Evet.
Ya ben hayatımın hiçbir döneminde problem çözmedim, tamam mı? Geliyor karşıma, yapıyorum, evet yapıyorum ama 5 dakikada yapıyorum bir soruyu.
Hı hı.
O yüzden 11. sınıfta başlamamak benim yaptığım bence en büyük hatalardan biri.
Ya zaten bence zaten YKS çalışmasına asıl 11.
Geometri de aynı şekilde bu arada.
sınıfta başlanır. Hani 11. sınıf bence çok kritik.
Evet, evet. Evet. Bir de neden böyle biliyor musunuz? Çünkü artık 12'de gerçekten herkes çalışıyor.
Herkes çalışıyor.
Herkes nasıl çalışması gerektiğini biliyor. Ben 12. sınıfken benim alt dönemim 11. sınıflar benden daha çok çalışıyordu ki kanka bizim okuldan bu sene ODTÜ'ye bir 50 kişi falan geldi zannedersem. Ya çok fazla kişi geldi gerçekten.
Ciddi mi?
Herkes çok iyi yaptı. Çünkü artık insanlar sistemi öğrendiler. Artık nasıl çalışılması gerektiğini biliyorlar. Sizin burada bir fark yaratmanız gerekiyor. Bu da 11. sınıfta olacak haliyle.
Kesinlikle.
Yani gereksiz falan görmeyin. Sen o rutinlerine başlamak zorundasın yani.
Şimdi TYT için neler yapmalısınız arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar sizin 11. sınıfta gerçekten tamam okul devam ediyor, okul sınavları var. Ama çok fazla boş vaktiniz oluyor. Atıyorum 15 tatilinizde ya da Nisan bir hafta tatilinizde ekstra gidip 11. sınıf çalışmanıza gerek yok. Çünkü sınavlar aslında yeni bitmiş gibi düşünebiliriz. Hani okul sınavlarınız. O yüzden sizin boşluk bulduğunuz her vakitte ben sizin gerçekten TYT konularınızı eritmenizi düşünüyorum. Hani belki gerçekten fen ve sosyal için bu saçma olabilir. Ama TYT matematik üzerinde bence gerçekten bunu yapın. Çünkü AYT konularını işlemeye başlıyorsunuz ve bu katlanarak devam ediyor ve AYT matematik konuların temeli direkt zaten TYT matematik.
Evet.
Hani TYT matematikte sen fonksiyon bilmesen hiçbir şey yapamazsın AYT için. O yüzden arkadaşlar boşluklarınızda her zaman TYT için eksiklerinizi eritmenizi tavsiye ediyorum.
Ben şöyle düşünüyorum. Bence yine de ara tatilde ya da 15 tatilde 11. sınıf çalışmanız gerekiyor. Bence.
Yok tabii ki. Eğer mesela ama bence eksiği olmayan bir arkadaşım 11. sınıf bakmayıp onun yerine TYT eksiklerini kapatabilir. Ama eksikleri varsa, hatta bence gerçekten bakın bu konuda çok netim.
Evet.
Eğer 11. sınıfta eksiğiniz varsa, sınavlara böyle çatara patara geçtiyseniz boşluklarınızda 11. sınıf bakın. Çünkü 11 bence AYT konuları için çok kritik yani.
Evet tabii ki. Aynen. Evet. Ya şu şekilde sizin 12. sınıfta işleyeceğiniz bütün özellikle matematik konularının temeli 11'e dayanıyor. Yani şimdi düşündüğün zaman mesela trigo var, analitik var, 11'de de var. Ya da 11'e dayandırmayalım. Logaritma var 12. sınıfta. Üslü sayılara dayanıyor. Sen şimdi üslü sayıları şu an halledersen 12. sınıfın en başında çok rahat bir şekilde okey olacaksın. O konuyu anlayacaksın. Çünkü 12 başladığı zaman kimse de logaritmaya geçmeden aa ben bir üslü sayı tekrar edeyim demez.
Asla yapmaz yani. Bir de yapmaz yani.
Yapmaz. Kimse yapmaz bunu, evet. Yapılmaz da vakit bulunmaz çünkü. O yüzden dediği gibi TYT konularını halletmek gerekiyor.
Evet.
O önemli.
Çünkü arkadaşlar şimdi diğer yıla geçtiğiniz zaman 12. sınıfa sizin artık TYT için sosyal ve feni de belli bir noktada halletmeniz gerekecek. Onun yanı sıra 12. sınıfın gerçekten AYT matematik konuları çok ağır. Hani limit, türev, integral. Hani AYT'nin zaten baba konuları bunlar. Bunların hepsi 12. sınıfta peş peşe yoğun olarak veriliyor. Hani siz bir anda bunlarla cebelleşirken bir yandan MSÖ'ye giriyorsunuz, bir yandan sınav stresi var, bir yanda TYT'nin o abidik gubidik konularını çalışmaya çalışıyorsunuz. İşte bir de bunların yanı sıra hani TYT'deki yapılması gereken şeyleri 11. sınıfta yapın. Ekstra bir daha bunlara vakit ayırmayın. Zaten gerçekten hani nefes alacak vaktiniz olmuyor eğer her şey tam olması gerektiği gibi yaparsanız. O yüzden bu vakitleri bence çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor gibi düşünüyorum. Zaten biz hani 11. sınıflar yazın ne yapmalı gibi de bir video çekeriz.
Evet.
Ama yazın gerçekten sizin için çok kritik olduğunu unutmayın. Yaz ne kadar kritikse tekrar tekrar vurguluyoruz. Nisan ve 15 tatil sizin için çok kritik. Eksiklerinizi çok iyi analiz edin. 11. sınıfta eğer eksiğiniz varsa bu eksiklerinizi bu tatillerde kapatın. Ama yoksa bence TYT çalışmaları başlayın. Hani konuları olabildiğince eritin, 12'ye kalmasın.
Evet bence de.
Çünkü 12'de çok zorlanacaksınız yani.
Ya şimdi aslında şu ana kadar biraz daha neden 11. sınıfta çalışmanız çok önemli. Bunu vurgulamaya çalıştık. Birazcık detaylandırmak istiyorum.
Hı hı.
Bence 11. sınıfları biraz daha sınav sistemini açıklamalı bir video çekilmeli. Çünkü sen 12. sınıftaki bir insana belki rutinlerini oturt dediğin zaman ne dediğini anlayacak ama 11. sınıftaki insan daha o sınav mentalitesine belki girmemiş olabilir, belki anlamayacak olabilir. O yüzden şu anda detaylandırmak istiyorum. Mesela problem ve geometri. Türkçe'de izleyecek çok bir şey yok ama dil bilgisi mesela çok rahat. Şu anda da TYT denemelerine giriyorsunuz ve özgüven kazandırır size.
Evet.
Artı netler özgüven kazandırır. Bence dil bilgisi çok önemli.
Ya 10 dakikada bir net mesela. 10 dakikada bir net garanti konular.
Tabii ki. Aynen öyle. Dil bilgisi çok önemli bence.
Evet.
Gidin bir kamp seçin kendinize sevdiğiniz bir hocadan. Bu arada şimdiden de mesela sevdiğiniz hocaları oturtmaya başlayın. Ya benim bazı öğrencilerim 12. sınıflar Kasım ayına gelmişiz, Aralık ayına gelmişiz. Hala şu hocayı mı izlesem, bu hocayı mı izlesem? Sen hangi hocadan anladığını bir oturt. Bu da çok önemli bir şey bence 11. sınıfta.
Hı hı.
Ben 11'de seçmiştim hocamı mesela.
Ya benim için öyle bir sorun yoktu. Ben mesela okuldaki hocalarımdan çok daha iyi anladığım için hani öyle bir hoca seçme dönemi olmamıştı. Ama dediğin gibi hani bunu çok fazla yapan öğrenci var.
Evet. Ya herkesin okulu çok iyi olmuyor. Herkesin öğretmeni çok iyi olmuyor.
Tabii ki yani. Evet. O yüzden sizin Zeynep'in dediğini kesinlikle uygulamanız lazım.
O yüzden evet.
Bir de şimdi konunuz belli. Tamam ben trigonometri çalışacağım. İşte X hocasına giriyorum. Yok anlamadım. 10 dakikam 20 dakikam geçti.
Evet.
Y hocasına girdim. Yok bunun da şu anlatışını sevmedim. Z'ye gelene kadar 2 saat geçti. Sen o 2 saatte zaten bir sürü şey öğrenirdin.
Ve canın da sıkılır sonradan bırakmak da istersin zaten.
Aynen. O yüzden hocanızı belirleyin.
15 tatil, Nisan'daki tatil bir haftalık olan ara tatil. Gayet iyi zamanlar bunun için. Buralarda genel olarak konularınızı kapatabilirsiniz. Bu arada 11. sınıfta bir gününüzü güzel planladığınız takdirde inanın vakit yetiyor. Hani ben şey oluyordum 11'de. Ay hiçbir şeye vaktim yok şöyle böyle. Hayır, sadece <laughs> keyfime çok düşkündüm, tamam mı? O yüzden yapmıyordum, çalışmıyordum. Eve gelip dizi izlemek daha çok hoşuma gidiyordu.
Ya planladığın zaman her şey aslında her zaman vaktin oluyor. Plan gerçekten çok önemli.
Evet tabii ki.
Az önce Zeynep'in dediği gibi mesela hocalarınızı belirlemek ne kadar önemliyse sizin hani bu zamanlarda 12. sınıfa geçmeden plan program nasıl yapılır, nasıl plan yapılır, nasıl programını oturtturur bunları da aslında öğrenmeniz lazım.
Evet.
Masa başında oturduğunuzda siz nasıl daha iyi anlıyorsunuz? Yazarak mı yoksa kodlayarak mı yoksa hani ne bileyim çok fazla soru çözerek mi? İşte sizin aslında çalışma sisteminizi, planınızı, programınızı oturtacağınız en kritik dönemde aslında 11. sınıf dönemi arkadaşlar yani.
Yani bence bundan sonraki süreçte aslında bir sürü video var zaten. Herkes size ne yapmanız gerektiğini söylüyor ders konusunda. Ne çalışmanızı, nereden çalışmanız gerektiğini söylüyor. Ama sizin nasıl yapmanız gereken şey 12. sınıfın ön hazırlığını yapmak.
Evet.
İnanın bunu sonraya bıraktığınız zaman bütün yaz boşa gidecek sizin için. Bunu bırakırsanız.
Zaten kanka mesela atıyorum Eylül'e geldin, tam ders çalışacaksın, çok hırslısın. Sen zaten daha nasıl ders çalışmayı bir Ekim'e gelene kadar zaten hiçbir şey yapmamış olursun ki masa başında oturmayı bile öğrenememiş olursun yani.
Evet. Ya benim yaptığım hatalardan biriydi mesela. 11'de çalışma düzeni oluşturmadığım için, kendimi nasıl çalışacağımı bilmediğim için yaz tatilinde benim bayağı bir boşa gitti aslında. Şu konudan da bahsedeyim. Eğer anlayabildiğiniz bir hocanız varsa ve sadece keyfinizden derse gitmeyip dersi dinlemiyorsanız çok büyük bir yanlış, daha büyük bir yanlış olamaz.
Asla yani
11. sınıfta dersi derste öğrenmek çok önemlidir ya.
ben mesela tarih, coğrafyaya hiç çalışmadım. Sadece derste dinlediğim kadarıyla sınava girdim. Bakın derste hocayı dinlemek bence sınav için en büyük yani en büyük yani şey olabilir kanka.
Evet, kesinlikle.
Nimet mi diyeyim ne diyeyim?
Evet.
Ya zaten sen o okula sabah kalkmışsın. Kimse sabahın altısına kalkıp bu otobüse servise binip o okula gitmez. Hani zaten oraya gelmişsin belli bir emekle. O yüzden o hocayı dinle yani. Ekstra bir daha eve gidip neden YouTube'dan bir hoca arayıp tekrardan onu anlamak için çaba veresin ki? Sen oraya oturmuşsun zaten.
Evet.
Dinle hocanı. Olabildiğince verimli geçirmeye çalış. Not al. Bir daha çalışma yani o konuya. Ne gerek var?
İnan gerçekten çok önemli. Bazen canınızın çok sıkıldığını biliyorum. Ama ben mesela fiziği hiç sevmezdim kanka. Yine de derste dersi dinlediğim zaman zaman daha hızlı geçiyor ya gerçekten.
Evet, gerçekten öyle bu arada.
Diğer türlü ölüm gibi geliyordu. Ne zaman bitecek, ne zaman bitecek. Dinlediğin zaman vallahi daha hızlı geçiyor. Bir dene yani. Şimdi AYT Matematik 11'deki en önemli kısımlardan biri olacak her zaman.
Evet. Evet, hem eşit şimdi sözelci arkadaşlarımız için belki değil ama eşit ağırlıkçı ve sayısalcı için bence zaten YKS yapan AYT matematiktir yani.
Kesinlikle.
Direkt AYT matematik sınavı kazandırıyor ya da kaybettiriyor.
Aynen öyle. Evet.
Linçleyecekler beni ama mesela ben sadece AYT matematik çözerek arkadaşlar eşit ağırlıkta 7000 yaptım. Hani buradan örnek verebilirim size. AYT matematik çok önemli. O yüzden olabildiğince hani sıkı sıkı temelleri oturtturun. Çünkü katlanarak ilerleyecek. Hani asla boşlamayın. Asla.
Evet, kesinlikle. Bence kalan zamanınızın çok büyük bir kısmını AYT matematiğe harcayabilirsiniz. TYT'de de bu arada illa şey yapmanız gerekmiyor ya. Hani TYT fende çalışayım, TYT sosyalde çalışayım, bunu yapmanız gerekmiyor. Ama sen o uzun süre yapman gereken şeyleri bir yap.
Mesela
Çünkü 12'nin başında problem çözmeye başlamış bir insanla şu andan başlamış insan aynı olmayacak.
asla.
Olmayacak yani.
Ya zaten size kimse TYT sosyali bitirin demez, zaten unutursunuz.
Evet.
Hani TYT sosyali neden hani günlük soru çözesin ki? Çok saçma ama dediğimiz gibi problemi, atıyorum AYT matematik konularını, paragrafı, problemi, bunları halletmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Ve şimdiden kendinize bir düzen oluşturmaya çalışın. Her gün bir saat de olsa o iradeyi kendinde oluşturmaya çalış lütfen. Sınavların da önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
OBP'nin önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle daha üst sıralamalarda galiba çok atıyor.
Evet, üst sıralamalarda çok fazla etkiliyor. Hani gerçekten yani arkadaş çevremden var.
Evet, çok etkiliyor.
Bir üniversiteye girebilecekken çok iyi bir üniversiteye OBP yüzünden giremiyorsunuz mesela.
Evet.
Bu pişmanlığı asla yaşamayın. 12. sınıfta evet bazı hocalarımız hani sınavları kolay tutabiliyor. Zaten YKS hazırlanıyorlar diye. Ama 11'de bu çok imtiyaz gösterilmiyor. O yüzden sınavlarınızda iyi hazırlanın. Zaten sınav hazırlanırken de bir yandan YKS çalışmış olacaksınız yani.
Evet, kesinlikle.
Tarihe çalışırken 11. sınıfta hani iyi çalış ki sınavına da bir daha YKS için de ekstra bir çaba sarf etme.
Aynen.
Değil mi?
Ya bu arada gerçekten benim sınava çalışırken öğrendiğim şeyler 12. sınıfta çok kullandığım bilgilerdi. Tekrardan çalışırken ya ne yapıyordum?
Evet.
Belki sınava oturup 2 gün öncesinden çalışıyordum ama gerçekten iyi çalıştığım için 12. sınıfta o konuları tekrar ederken çok zorlanmadım açıkçası. Aklımda kalmıştı.
Evet, katılıyorum.
Biz açıkçası bugün biraz daha yüzeysel konuştuk konular hakkında ama sizin daha böyle detaylı öğrenmek istediğiniz bir şey varsa biz onunla cevaplamak isteriz.
Tabii ki yorumlarda her zaman belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Çünkü şu anda biraz daha tüm kitlelere hitap etmek istiyoruz ama siz özel sorunuz varsa lütfen kısa video olarak da uzun video olarak da yorumlara cevap olarak da cevaplayabiliriz.
Devamı için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.